Arkadaşlar herkese merhaba. Cihat Can'ın dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün yeni bir oyunda karşınızdayız. Cihat Can herkese merhaba de.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ne oynuyoruz Cihat Can?
Supraland.
Supraland oynuyoruz arkadaşlar. Supraland biraz bulmaca, bilmece oyunu gibi bir şey. O yüzden biraz zorlanabiliriz.
Bak görevli.
Görevli, evet görevli bir oyun.
Görevli.
O yüzden biraz zorlanabiliriz.
Baba silahla daha iyi öldürüyor.
Tamam, silahla daha iyi öldürebiliyor. Silah alabilirsek öldürebiliriz.
Baba bir de şöyle küple onları sıkıştırıp kılıçla vurabiliyorsun.
Tamam. Cihat Can herhalde biraz izlemiş ya da oynamış, bilmiyorum. Ben de yeni oynayacağım.
Oynamadım.
Siz de lütfen videomuzu beğenip ve yorum yapmayı unutmayın. Sadece bir beğeni istiyoruz sizden arkadaşlar. Bir de yorum kısmına bu oyunda bildiğiniz eğer bir şeyler varsa bizlere söyleyin. Biz de ona göre oynayalım. Ona göre ilerleyelim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da istediğiniz oyunlar varsa yazın. Onları da oynamaya başlayalım. Şimdi bir Supraland'a başlayalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş, onu görelim.
İlk önce ben oynayayım.
Devam et diyelim. Hadi bakalım Cancım. Çiçeklere değince biraz canımız acıyor herhalde. Ha, bana gel diyor. Oğlum bana gel diyor. Suyumuz bitti, lütfen suyu temizle diyor. Git ve neyin yanlış olduğuna bak diyor. Oradan içeri girip neyin yanlış olduğuna bakacağız arkadaşlar şimdi. O kılıcı al diyor. Neyle? E ile alıyoruz kılıcı. Devam ediyoruz. Buraya vur diyor. Tamam, ilerle. Şu anda Cihat Can oynuyor. Ben izliyorum arkadaşlar. İlerle diyor. Devam et diyor. Zıplaman lazım orada. Şununla. Devam et. Sen bas, ben zıplarım.
Baba bir şeyin şarkısı.
Neyi?
Sakallı komşun.
Aa! Dur şimdi şu sarı borunun üstüne zıplayacağız.
Mahmut Usta'nın.
Git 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 git. Bekle, ben zıplayacağım. Sen git, ben zıplayacağım. Tamam, çok gittik. Dur bakalım.
Dur.
Şuradan şöyle sarı borunun üstüne zıplayalım. Oraya da zıpladık. Şurayı kırıyoruz. Evet, kapıdan içeri geçtik. Eyvah. Eyvah. Canavar. Bu nasıl bir şey Can?
İskelet.
Vay iskelet. Bir tane daha var. Geliyor. Gel bakalım seni hain bom bom al. Bu ne kadar böyle tehlikeli korkunç bir şey ya.
Şurada can havuzu var herhalde. Kalp görüyorum. Evet, canımızı fullledik.
Hadi ben oynayacağım.
Şuradan geçiyoruz. Hemen eğilelim.
Kalk.
CTRL basıyoruz. Bu ne?
Kalk.
Ha, bu şu kapıdan geçeceğiz herhalde ama ateşi mi söndürmemiz lazım?
Evet.
Şuraya gidelim.
Sakallı komşunun şarkısı hala çalıyor.
Evet. Devam edelim.
Yani Mahmut Usta.
Bu ne?
Ben biliyorum bu oyunları.
Biliyorsan devam et bakalım. Can biliyormuş arkadaşlar ne yapmamız gerektiğini.
Sen birazcık bilmiyorum.
Tamam. Kaldır. Biraz havaya kaldır. At onun üstüne. Tekrar E'ye bas. Tamam.
Olmadı.
Tamam oldu herhalde. Bırak. E'ye bas. Tamam. Bak bakalım kapı mı aç? Evet, kapı açılmış. Yürü gidelim. Vur oraya. Boruyu takip ediyoruz hala. Borudan biraz daha böylece onu tamir ederiz diyor. Ne oldu? Maviler diyor. Mavi köye git ve kralıyla konuş diyor. Mavi köye git diyor. Altınları topla. Altınlar bize çok lazım olacak. Bak şurada yukarıda da var. Onları da al. Git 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 altınları topla.
Baba.
Efendim.
Yerde lava olunca altınlar benim gözüme bakıyor, para kazandım gibi geliyor.
Allah Allah.
Hem sinekler lava karşı çıkabiliyor.
Ha.
Aa!
Dur, ne diyor?
Şişko köylü.
Işınlanan adamı biliyor musunuz? Siz son halini göstereceğim birisi yanılmak istiyorsa tabii diyor.
Bilmiyoruz. Değil mi baba?
Ya belki bize ışınlanmayı gösterecekti.
Bizim ışınlanma silahımız da olacak yakında.
Tamam, 7 altınımız oldu. Yukarıya çık, altınları topla. Git, şurada altınlar var.
Bununla konuşalım bir.
Selam diyor. Tamam, bu konuşmuyor. Geri gel, altınları alalım. Buraya koyabileceğim bir şey bulabilirsin diyor. Şu anda bulamadık. Devam et.
Evet.
Şurada altınlar var. Al altınları. Bak, geri gel, geride.
Nerede hani?
Şurada, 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 şurada. 2 tane altın var, al onları.
Bu cevap vermez. Ama buradaki şeyler öyle.
Şu altını da al.
Bunu bırak. Şu az önceki yere bir gel bakayım. Orada bir şey mi satıyordu sanki? O satılan yerden bir şeyler bakalım.
Bura mı?
Git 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 şuraya git. Buralara gel gel gel. Şuraya yukarıya çık yukarıya. Şuraya. Burada ne var? Kılıç hasarı var. Bu ne? O hızlı koşma. 12 coin. Ha, bir altın daha bulalım. Hızlı koşma alalım. Şunun içinde var. Bak gel orada kır. Şu kutunun üstüne çık. Arkasından arkasından. Hayır.
O zaman yok.
Arkasına geç. Arkasına kır onu. Tamam, o altını da aldık. 12. Git hızlı koşmayı al onu. Al hızlı koşmayı. E'ye bas. Tamam. Oo, çok hızlandık.
Aa, bunlar çok zor.
Burası neresi? Aa, altınlar falan var yukarıda. Vur. Öldün. Vurmayla başaramadın. Hadi bakalım. Bunu bana ver.
Silah olsa yapardım.
Silah.
Silah başka bir yerde. Diğer bölümlerde baba.
Şu neymiş?
Onun şuradaki kapıyı açıyorsun. Koş koş koş. Ay olmadı.
Aa, ne kadar çabuk kapanıyor.
Çünkü hani biz bu bölümü denemiştim ya ben. Heh. Aha para.
Bu ne? Düşman sağlık çubuklarını ha.
Baba bana şey gibi geliyor aslında. Bu çubuk. Buraya kapalı.
Burayı neyle açacağız?
Bilmem.
Hey.
Bu ne ya? Biz köylü müyüz değil miyiz baba?
Burası onun eviydi herhalde.
Evet evet ne olmuş? Ama kaktüslere dayansan canın gidiyor.
Bu sinekler niye var demiştim.
Lavla başa çıkabiliyor.
Ay. Oraya küp koyarsak olabilir bak.
Ne küpü?
Küp alalım bir tane bence. Gel.
Şöyle zıplayarak girilmiyor mu?
Heh, girecektin ama. Zıplayarak gir. Ay giremiyorum. Oraya galiba küple gireceğiz. Küp küp. Bana küp lazım. Bence. Bence küp.
Nereden küp alınıyor ki?
Şuralardan bak bir. Vardır belki be. Geze geze bak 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 bak.
Şuralarda bir şeyler var mı? Onlara bakalım. Aa, burayı aldık. Oo.
Buradakini de nasıl açacağız anlamıyorum ya. Hiç aha.
Bu ne?
Ne burada?
Aa.
Hiçbir şey.
Dur.
Her şuraya aç. Şuraya getir. Bunun içine neden girdi?
Bakalım bizi nereye atacak?
Kesin yeşil.
Yalandan bir oyun. Şuradaki altınları alalım. Sen ne diyorsun?
Aa.
Tepelerin ardında dev kristale bak. Oraya gitmelisin diyor. Ha, şuraya. Oraya nasıl gideceğiz?
Ben de bilmem.
Sen bilmezsen kim bilecek? Bunlar ne?
Zıplayacağıyla tabii ki. Zıplayıcıyla. Aha.
Aa, burada bir şey var. Hey, hello.
Hadi canavarların yanına gidelim.
Ne?
Canavarların yanına gidelim. Heh. Gizli yer. Gizli yerdeyiz baba.
Yer değil de bu kutuyu şu
Ha gizli yer.
satın aldığımız yer vardı ya. Oradaki kutu bir yer vardı. Onların oraya koymamız lazım. Bak gördün mü?
Evet.
Yine yukarı gidip oradan şey bulmamız lazım.
Zıplama. <laughs> Şuradan gitmiştik.
Şu kapıyı açmamız lazım. Ama önce ne yapacaktık? Onun içine bir şey koymamız lazım değil mi? Böyle taş gibi bir şey alıyorduk.
Evet.
Nereden alıyorduk onları? Aa, bu nasıl çıkacak buradan? Yok, çıkmıyor. Ya.
Şalter. Kapı açıldı. Git. Hop, bunu.
Bu ne atıyor buraya? Buradan mı bir şey taşımamız lazım? Onu mu?
Ya da boyamamız lazım.
Anlamadım.
Burada neden bunlar bekliyor?
Nine ne?
Hadi düşmanların yanına git.
Tamam, düşmanın yanına gideceğim ama oğlum. Şimdi şu taşı, bu taşı alamıyoruz anladığım kadarıyla.
Onu boş ver. O bu ne ya? Bing bing yapıyor bir de. Ama onu alabilirsin. Onu götür. Oraya mı?
Bunun üstünde durur mu?
Bilmem.
Yok. Bunun üstünde ağır duracak bir şey olması lazım. Ne olması lazım? Bir tane daha götürelim.
Evet bakalım.
Ay. Evet.
Ne oluyor ya?
Bunların ikisi buraya yetmedi Can.
Yetmedi.
Ay.
Ay.
Canımız gitti. Buraya şimdi buradan basalım, bir daha üretir mi acaba? Ha, yok. Yukarıya çıkıp bakalım.
Fıçı.
Ha, onları bunun içine mi atacaktık acaba Can?
Evet.
Evet de niye söylemiyorsun?
Bilmiyorum. Ben bu oyunu biraz hatırlamadım.
Aha, nereye gitti o?
O yüzden. Atmadın değil mi? Oradan var.
Bu peynirleri onun içine atıp bir şey mi yapmamız gerekiyor?
Ne yani? Köyde peynir mi olurmuş? Olur tabii ki. Evet, atacağım bir. Yok.
İnşallah böyledir.
Ölmemiş.
Ben böyle anladım.
Ha? Ben de öyle anladım baba.
Bakalım
Ben de öyle anladım.
doğru mu yapıyoruz?
Bence de doğru yapıyoruz değil mi? Yani kutu koruma yarışması diye de bir şey olabilir. İnşallah doğrudur değil mi? Yok.
Bakalım içine attık ama çalışacak mı sence? Yok, peynir de değil. Geç burayı. Gidelim buradan.
Bence düşmanların yanına gidelim artık.
Altın bulup. Şu yukarıya mı çıkalım? Bir dakikalığına buraya geldi. Geldim baba. Varil var diyor. Nerede varil var? Oo, altınlara bak. Tamam, bu varili ne yapacağız? Şu ne? Şunun üstüne koyalım.
O zıplatıcı.
Aa, varil gitti.
Aha.
Varil yukarı çıktı. Varilin peşinden gitmemiz lazım arkadaşlar.
Varili oraya koysan iyi olurdu. Aha. Kırılmıyor.
Bu ne?
Aa, orada sandık var.
Sandık var da bunu nasıl şey yapacağız?
Sandığı nasıl alacağız değil mi?
Şu varili bir... Kaç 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 kaç.
Nereden gördüler be? Dışarıdayım.
Varil düştü.
Koş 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 koş. Hoppa hoppa hop.
4 kaldı diyor. Bu ne? Güç küpü diyor. 20. Aa.
Onu biliyorum ben. Güç küpü. Onlarla onları sıkıştıracağız. Gel gel gel.
Çekil hain adam.
Ahin domdom da sen. Ay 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 vuracağım vuracağım. Al. Al. Al.
Sen de al. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Yanımıza dolduracak bir şey lazım. Can doldurma yeri yok. Bir tane daha mı var be? Paraları al. Paraları almadan olmaz. Oradaki parayı da alacağım. Alırım. 4 tane fıçı dedi ya, fıçı. Fıçı yerine koysana.
Ama bu fıçıyı buradan nasıl çıkartacağız?
Lava gitti bak. Ama gel geldi.
Oh my god.
Onların yanına git. Sihirbazlık yaptı baba. Şişe bak.
Ben giremedik.
Bir daha yap. Kaç. Göründü mü?
Neyse arkadaşlar, bu seferlik öldük. Oyunumuzun devamını daha sonra tekrar oynamak için şimdilik ara verelim. Oyunu çünkü çözmemiz biraz zaman alacak. Şimdilik biraz çözüp öyle devam ederiz. Şimdilik bizden bu kadar. Lütfen Cihat Can'la bize destek olun. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Bizlere yorum yapın. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Hepiniz sağ olun.